Baba dişim çok kötü.
Ah kızım senin dişine ne oldu? Ay yaratık dişi gibi. Vampir mi desem yaratık mı? Seni hastaneye götüreyim ben. <gasps> Elimizde kalan tek doktor bu. Mecburen buna götüreceğiz kızım. İster misin buna muayene olmak? Dişini kökünden alsın ister misin? Ama mecburuz. Hadi oyunumuza geçelim. Evet Yusruş'um, oyunumuza girelim. Aha, kötü doktorlar hastanesine kilitlendin. Doktor seni yakalamadan önce buradan kaçmalısın.
Ben ilk defa görüyorum. <laughs>
Anahtarı bul diyor. Anahtarı bulalım, tamam. Allah'ım o çıkış kapısına anahtarlarını ara, bu kötü yerden kaçmana yardımcı olabilir. Nereye gideceğiz kardeşim? Şuradan bir yol devam ediyor ama arkadaşlar Yusruş'u hastaneye getirdik. Bizi buraya kilitlediler. Nereye gidiyoruz? Merak etme kızım, senin dişlerini düzelteceğim. Aha, çocuk anahtarı bir yerden almış.
Aa, çok acıyor.
Aha, aha, aha anahtar. Ver anahtarı. Oğlum anahtarı ver, anahtarı. Anahtarı. Ne? Doktor mu? Hayır! Doktor nerede? Aa, tipe bak ya. Böyle doktor olmamalı. Hayır, bu hastaneye neden geldik biz? Yusra ben sana dedim kızım ya. Niye geldik bu hastane? Anam, anam dişlerini alacak kızım kökünden. Kaç oğlum kaç. Allah vallahi geliyor. Anahtarı seç. Çıkış. Doktordan kaçtık, tamam. Tamam, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Nereye girdik kardeşim? Yollar gözükmüyor ki. Buradan gidiş yok. Yolu görmüyorum.
Baba dişim çok acıyor. Ne yapacağız?
Aha.
Mecbur evde çürük dişlerimi çekeceğiz.
Kızım bilmiyorum, şimdilik idare et kızım. Bu hastaneden çıkalım. Dişlerinden daha mı önemli ya bu?
Evet, dişlerinden daha önemli.
Buradan çıkmamız lazım. Bu doktor peşimizi bırakmayacak anlaşılan, anladın mı sen? Oğlum bir dakika, o ne yapıyor? Bu durmuyor mu? Bundan bir şey gelmiyormuş. Ben de bir şey yapıyor zannettim. Çocuklar atmayın kendinizi. Bunlar da hep böyle buraya gelmişler. Ama bu hastane çok iyiydi de bozmuş birazcık. Aha. Kanalizasyon engellerinden geçtik, tamam.
Ve arkana bak.
Abiciğim. Abiciğim. Doktordan kaçmak için kafeteryada havalandırma güvenliğini kap. Ne? Ne? Doktor kardeş yapma. Doktor yapma doktor.
Doktor!
Doktor tıklayamadım. Doktor tıklayamadım. Tıklayamadım. Ha şurayı açacağız. Şurayı açacağız. Doktor yapma doktor. Şurayı açmamız lazım doktor. Açtım. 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 Çıkacağız. Çıkacağız. Hiç heyecanlanma. Heyecanlanma. Çıkacağız. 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 Tamam tamam.
Çıktım. Geliyor mu? Aşağıda kaldı. <laughs> Yalnız var ya uzun zamandır oynadığımız en action oyun. Hayır. Çıkamadım. Heyecan yaptım, heyecan yaptım, heyecan yaptım.
Hayır.
Tamam, heyecan yaptım. Heyecan yaptım. Hiç sıkıntı yok. Çıktık. Çıktık. Ay düşüyordum. Hayır. Ama neden yapamıyorum ben? Gelme doktor. Doktor bey gelmeni hiç istemiyoruz. Sen çok kötü bir doktorsun. Çıktım, çıktım, çıktım. Tamam. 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 Oh be çıktık. Vallahi çıktık. Hiçbir şey yok. Oğlum ekran ne kadar karanlık böyle. Aha nereye çıktık gene? Havalandırmadan kaçtık. Tamam. Dışarıda canavarlar gibi görünüyor. Onlarla savaşmak için. Ne var buralarda?
Dişim yok.
Aa kılıç. Anda kılıç. Gel oğlum. Allah kılıç verdi. Gelmeyin. Allah Allah. Geçmek için zombileri öldürme. Gençler gelmeyin. Gençler gelmeyin. Oğlum üstüme üstüme gelmeyin. Bakın köşeye sıkıştım. Çok tehlikeli bir hal alıyorum. Anam daha var mıymış? Vur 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 vur. Tamam bitirdik onların işini. Burası nasıl bir yermiş ya Rabbil Alemin. Aa, aşağıda uçurum var. Aşağı düşüncesi tabii ki. Yusra dişini ağrıyor mu kızım?
Aşağıda ya. Hı.
Çok mu ağrıyor? Merak etme kızım, seni buradan çıkaracağım. Çok güvenli, çok iyi bir doktora götüreceğim. Bu doktor değil, bizi bunlar kandırmışlar.
Şurası.
Allah. Zindan engellerinden geç. Eyvah. Hadi bakalım. Hop hop tamam geçtik. Bu ne be? Hem karanlık hem bir sürü şey var. Bu neymiş? Aha açıldı bir şeyler. Arkada ne oldu? Birinin sesi geldi. Hüsroş. Kızım. Abicim. Ortalıkta hiçbir şey gözükmüyor. İplere bak. Allah.
Allah.
Karanlık burası. Geçtik tamam. Şuradan geçtik. Nereden? İp burada. İpi görmüyorum ki. Oğlum hızlandırma. Hayır. Tamam tamam geçtik. İp nerede oğlum?
Şurada.
Burada. Göremiyoruz değil mi? <laughs> Arkadaşlar. Bedayını aydınlatacağım oyunu. Ne oluyor? Evet. Labirentten kaç mı? Ne demek istiyorsun? Ne labirenti? Aha. Tamam kaçalım. Kaçalım labirentten. Bir şey gelmez inşallah. Allah. Allah! Bir şey gelmesine gerek yok ki. Bir şeyler geldi zaten. Şimdi buradan zıplayalım. Tamam buradan da zıpladık. Aha. Hey adamım. Yanlış yere geldik. Demek ki diğer tarafta gitmemiz lazımmış şuradan. Bir dakika ya. Bu nereye kadar gidiyor burası? Buraya giden yer var. Allah!
Vallahi ekranı açacağım, hiçbir şey görmüyorum şu an. Arkadaşlar ekranı çok aydınlatmam gerekti şu an. Bayağı bir aydınlattık. Arkadaş nasıl bir yer? Aa bak yerlerde ne varmış. Arkadaşlar ben sizin için aydınlatacağım. Acayip karanlık bir oyun. Önümüzü görmüyoruz. Nereye gittiğimiz hiç bilinmiyor. Aha. Tamam şuradan geçelim. Çıkabileceğiz mi buradan? Bu kadar karanlık yapmanın. Aa çıktık. Tamam labirentten kaçtık Yusuf'um. Ağrın çok mu? <laughs> Dişe bak. <laughs> Evet abi. Hey doktor. Hayır. Oba. Oo, efektlere bak sen. Çok iyi. Aa, arkamızda. Arkamızda.
Aha.
Şuradan kaç.
<laughs> Verversek hayatımda görüyorum.
Kaç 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 kaç. İnşallah kapı açılır. Anahtar gerek yoktur. Tam açıldı. Vay, çok gerçekçiydi. Bayağı gerçekçiydi oyun. Orayı beğendim. Orası çok iyiydi. Evet. Nereye geldik? Geçmek için kolyeleri çekmeliyiz derken. Ah! Kapı açmak için kaldıraçları çek diyor Yusroş. Şuradan zıplayalım ya. Kaldıraçlar burada. Eyvah. Karşıda. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Acayip korkunç bir yermiş. Bir tane, iki tane lazım bize. Sakın. Oğlum çık, istemiyorum silah milah ya. Allah Allah. Biz buraya can derdine düşmüşüz. Adam silah satma peşinde. Şurada mı? Evet. Aha. Nereye gideceğiz? Diğeri nerede Yusroş? Biri orada, biri de burada.
O da düştü.
Burada burada. Hadi oğlum. Çık yukarı. Evet.
Karşıya geç.
Vay! Onu oraya nasıl sakladın sen? Mükemmel. Kapı şimdi açık. Tamam. Şu kapıdan geçeceğiz herhalde. Eyvahlar olsun. Ana Allah! Bunlar doktorların hastaları gibi görünüyor diyor onlardan Ey!
Cüceleri.
Ay! Allah! Allah! Muz da koymuşlar ayağımız kaysın diye bak. Gençler yapmayın gençler. Oğlum yapma, üstüme gelmeyin arkadaşlar, bak bir patlatır var ya. Öbür tarafı boylarsın.
Onlar cüce.
Ya kızım bunların ne olduğunu ben de bilmiyorum da. Doktor.
Bunlar hastalar.
Evet kızım onlar hasta, doktor onları hipnoz etmiş.
Hasta yapmış.
Oo, buradan karşı eyvah itiyor. İtiyor. Ben nasıl geçeceğim karşıya? Gerçekten şu an ayva. Hayır hayır hayır, dur dur. Gerçekten çok zor kızım. Neden o zor olduğunu söyleyeyim mi? Karşıdan itiş var çünkü şu an. Bak.
Bak. Oğlum. Ayıp değil mi yaptın? Nasıl araya sıkıştırdı gördün mü? Evet geçtik. Vallahi var ya Allah'a emanet gidiyoruz kızım. Hayır ya. Vallahi çok zor ya. Hadi oğlum. Arkadaşlar acayip kilitlendim. Acayip kilitlendim. Oh be çıktım. Vallahi çok kilitlenmiştim. Aç oğlum şurayı. Abicim nasıl bir yermiş ya.
O Kur'an harfleriyle çok konuşan çocuklar
Vallahi burası da zormuş. Hayır ya geçmiştim ya. İtiyor itiyor bak vallahi nasıl geçtim bilmiyorum ha. Oh be ay çok zordu arkadaşlar, hem itiyor hem zıplamaya çalışıyorum. Nereye geldik? Doktor. Bence var ya doktoru biz yatıralım bağlayalım biz onu muayene edelim Yusuf'um, ne dersin? Ne oluyor kardeş?
var şu an hayattayım da hala hayatı keşfediyorum.
Allah hastalar.
Çok değişik.
Yusroş bir şey söyleyeyim mi? Bu hastanede olay çıkmış. Aha hadi bakalım.
Aa, the TV.
Neye geldik? Allah! Yeşil ışık kırmızı ışığa geldik. Tamam. Öne. O zaman sağ sol sağ sol yapalım. Sağ sol sol. Tamam. Sağ sol sol. O zaman bura buradır.
Sol sol.
Aynen. Şimdi bir tane kaldı. Tam geçtik. Oh be. Saymaya gerek yok. Ne oluyor? Hemen çıkalım. Hiç böyle bekleme yap. Ayda yukarı çıkacağız şimdi. Kaçış başlasın. Ne oldu? Ben yukarı gidecek zannediyorum. Çıkıyoruz buradan. Nereye geldik? Ben sanıyorum o yukarı gidecek bizi ha.
Ne zaman dişim bitecek?
Dişim mi?
Hı hı.
Kızım ne dişi, burada canımızı kurtarmaya çalışıyoruz. Adamı görmüyor musun? Peşimizde geziyor. Of, atladığımız yerlere bak. Yusra nereden geldiğimizi görmek ister misin kızım buraya?
Nereden?
Aşağıya bak. Çok yüksekten geldik. Tamam geç. Şuradan çıkmak istiyorum artık. Tamam çıktık. Evet. Yusroş kaçmaz. Resepsiyonda bekleniyorsun. Aha. Neresi? Aha. Oba. Doktoru kurdu tuzağa bak. Ah!
Hem de hastayım.
Ah! Karşıya geçeceğiz. Bir daha gel. Hemen çıkacağım ardından. Çıktım. Gelme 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 gelme. Tamam çıktık. Güzel. Nereye geldik? Oba. Geçmek için elektriği kapatacağız.
Hastayım hem dişim ağrıyor.
Evet ya. Doktorcum ya neden böyle yaptın canım benim? Hayır.
Niye böyle yapıyorsunuz?
Kızım biz kendimizi kurtarmaya geldik. Kimseyi kurtarmayacağız. Elektriği kestik şu anda.
Çıkmamız gerekiyor ama. Neredeyiz? Acayip gerilim bir müzik. Çıktık. Çıktık çıktık çıktık. Bitti bitti bitti. Aa! Hayır doktor. Oba doktor. Oo, bir sürü doktor geliyor. Doktorlar nerede? Çıkış orada.
Arkanda.
Çıkmamız oradan gerekecekmiş. Doktor gel oğlum gel. Oğlum sizden korkan sizin gibi olsun. Gel oğlum oba yerimden oynamayacağım bak. Çat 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 çat. İnşallah bir şey atmazlar. Bu doktorlar ışınlanıyor. Gel buraya gel buraya. Hop beynine patlattım bebeğim. Kafamıza mafamıza inmezler değil mi? Kafadan vururum seni oğlum bak. Akıllı olacaksınız doktor. Eline almış bir tane sopa gibi bir şey üstümüze gelip duruyor oğlum bak. Bizi korkutamazsınız.
Sanırsın tırnaklarına bak.
Tırnakları mı? Seni daha iyi muayene edebilmek için öyle yapmış. <laughs> Son vuruş. Bam! Tebrikler. Toby'yi yendin. Kötü hastaneden kaçtın. Ödül olarak bazı özel güçlere sahip oldun diyor. Evet, seni diyor tebrik ederim diyor. O bir oyununu başarıyla bitirdin. Hey! Tek başımıza kaçtık. Kimse yoktu bu hastanede. Çok güzel o.
Sihirle dişim gitti.
Aa, Yusuf'um iyileşti. Bu kadar korkunun ardından iyileşmemesi <laughs> garip olurdu. Arkadaşlar, korkunç doktorun hastanesinden kaçış oyunumuzun sonuna geldik ve Yusuf'um iyileşti. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Ben memnun olamıyorum.
Neyle kalalım?
Sevgiler.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.